Türü. Evliliğe nasıl hazırlanır insanlar? Tuhaf bir soru esasında, bence de böyle kalması normal.
Yoga yaparak.
Efendim? Çeyiz hazırlamak çok güzel. Başka? Aynısını mı söyleyeceksiniz? Çok güzel. Bütün suyu aynı şeyi mi söyleyecek?
Bekarlık partisine gider.
Bekarlık partisi güzel. Güzel, evet.
Para biriktirerek.
Evet. Efendim?
Para biriktirerek.
Para biriktirmek, bekarlık partisi çıkış noktamız olsun.
Bekarlığa veda.
Bekarlığa veda, evet, çok güzel. Çıkış noktamız bekarlığa veda. Yani filmimizin konusu bekarlığa veda. Hep beraber sayıyoruz.
Evet, herkes bekarlığa veda etmek için bu akşam saat 9'da buraya gelecek.
Evet. Evet.
Sen teker teker onları sayacaksın.
Aha. Ha.
Kim bekarsa bu tarafa ayıracaksın.
Evet.
Hele yapan olursa atacaksın dışarı.
Aa, abi ben kimin bekar olduğunu nereden alacağım?
Allah'ım ya, yahu kardeşim sen bunca zamandır kim bekar kim değil anlayamıyorsan.
Üstünde mi yazıyor ya? Ya yüzüklerine bakarım tamam.
Ha tamam, çok iyi fikir. Yüzüklerine bak. Bekarları dürt.
Evet, rakıları ne yapacağız abi onu söylesen.
Rakıları masaya koyacaksın. Ben mi koyacağım ya? Ben mi yapayım?
Aa, dansözü unuttuk.
Böyle koy. Aa diye şaşırsınlar, tamam mı? Hadi bakalım.
Çıplak mı olacak dedim, bir daha söyle bakayım kulağıma. Hadi bir daha. Şöyle böyle mi olacak kalçası? Haydi bakalım.
Ya ne? Allah Allah. Aha.
Ah.
Ah, merhaba, ben fantezi için geldim partiye.
Dansöz kılığında. Evet, hemşire bulabildik.
Ya çok güzel, çok güzel.
Bekarlığa veda.
Yalnız sizin pastanın içine girmeniz gerekiyor ki oradan çıkacaksınız yani. Yok böyle girdiniz mi olmaz. Bir insan
Abi
Ama bir dakika, bir dakika.
hastalık olacak.
ekstra para istiyor.
Ne oluyor ya?
Bir dakika.
Bir dakika ya. Bir dakika, ben seni tanıdım. Sen hayatta olmaz, bu partiye giremezsiniz. Senle ben tanışıyoruz eskiden beri. Sen şimdi git. Pastanın içine gir. Sonra çıkma, bitti gitti. Tamam mı?
Abi
Durun bir dakika. Fantezilerinizi başka şekilde de gerçekleştirebilirim.
Allah!
Aa, aklıma
karnım acıdı.
Allah!
gelmişken. Ben konuşuyorum diyorum aklım.
Pankreasım!
Ha.
Pankreasım çok acıyor ya. Acaba bekarlığa veda ettikten sonra geçer mi? Vallahi çok iyi bir pankreasım vardı. Kullana kullana bu hale getirdim, size yemin ediyorum.
Ben sizi veda ettireceğim, hiç meraklanmayın.
Tüh, olmadı ya Allah.
Abi bu kadar olur ancak bizim paraya.
<laughs> Raziye.
Allah!